T V Net ekranlarına hoş geldiniz. Saatlerimiz on dokuzu gösteriyor. Gelişmelerle karşınızdayız. İlk sırada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın mesajları var. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Dubai Expo iki bin yirmi Türkiye Ulusal Günü etkinliğinde konuştu. Türkiye'nin iki bin elli üç vizyonunda ilk hedefin yeşil kalkınma devrimi olduğunu ifade etti. Yerli otomobille ilgili de mesaj verdi Cumhurbaşkanı. TOGG'un çevrenin korunmasına yapacağı katkı açıktır dedi.
Ne olursa olsun kalkınmanın, büyümenin, zenginleşmenin değil, insana, tabiata, çevreye saygılı bir gelişme sürecinin peşindeyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki temasları kapsamında Dubai Expo iki bin yirmi Türkiye Ulusal Günü etkinliklerine katıldı. Türkiye'nin yeşil kalkınma devriminden bahseden Erdoğan, atılan adımlara dikkat çekti.
Dünyada orman varlığını artıran nadir ülkeler arasındayız. Ayrıca Türkiye bugün yenilenebilir enerji kurulum gücünde Avrupa'da beşinci, dünyada on ikinci sırada yer alıyor. Paris İklim Anlaşması'nı onaylayarak iki bin elli üç vizyonumuzun ilk hedefi olarak yeşil kalkınma devrimini belirledik.
Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'a da değinen Cumhurbaşkanı, çevrenin korunmasına katkı olacaktır dedi.
Çevreye verdiğimiz önemin bir başka nişanesi olan Türkiye'nin ilk elektrikli otomobili TOGG'u da burada ayrıca zikretmek isterim. Sergi alanında bir maketini gördüğünüz ve önümüzdeki sene başından itibaren seri üretime geçecek olan TOGG'un çevrenin korunmasına yapacağı katkı açıktır.
Erdoğan, konuşmasında Dubai Expo iki bin yirmi bir Türkiye Ulusal Günü etkinliklerine katkılarından dolayı Birleşik Arap Emirlikleri'ne teşekkür etti.
Send our congratulations to the Republic of Turkey, embodied in its representatives.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. Altılı masa etrafında toplanan Millet İttifakı'na dikkat çekti. Masada aslında gizli ortak H D P'nin de yer aldığını söyledi. Bahçeli'nin gündeminde ekonomide yaşanan gelişmeler ve C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun fatura ödemeyeceğim çıkışı da vardı.
Bunların işi gücü toplanıp toplanıp dağılmak, masa etrafında ömür tüketmektir.
Boşuna uğraştılar, zaman tükettiler dedi. Millet İttifakı'nın yuvarlak masa toplantısını eleştirdi.
Yeni bir şey söylemekten, ortak bir siyasi program ve gelecek hikayesi üretme becerisinden mahrumiyetlerinin ileri düzeyde olduğu bir kez daha anlaşılmış, açığa çıkmıştır.
M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında kürsüdeydi. Gündeminde Millet İttifakı'nın toplantısı vardı. Masanın altı değil altı artı bir kişilik olduğunu belirten Bahçeli tepkisini gösterdiği karikatürle dile getirdi.
Burada altı yuvarlak masa, altında H D P, onun H D P'nin ayakları altında Avrupa Konseyi, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği var. Yuvarlak masa olunca ayak bir. O da gizli ayak. Yani H D P.
Bahçeli Millet İttifakı'nın mutabakat metnini yirmi sekiz Şubat'ta açıklayacağına dikkat çekti. Zillet koalisyonu tarafını deşifre etti dedi.
Vesayete beşinci kol faaliyetiyle hizmet eden Zillet İttifakı'nın yirmi sekiz Şubat'a gün vermesi elbette tesadüfi değildir. Su aka aka yatağını bulmuş, Zillet koalisyonu tarafını deşifre etmiştir.
Bahçeli konuşmasında ekonomi başlığına geniş yer ayırdı. Temel gıda ürünlerinde K D V'nin yüzde bire düşürüldüğünü hatırlattı. Sorumluluk alma sırası ekonomik aktörlere geldi dedi.
Beklenen ve yapılması kaçınılmaz olan sektör indirimleriyle temel gıdalardaki fiyat düşüşleri vatandaşlarımıza can suyu olacaktır.
M H P Genel Başkanı Bahçeli artan elektrik faturalarına da dikkat çekti. Hükümetin çalışmalarını takdirle karşıladıklarını belirten Bahçeli önerilerini sıraladı.
Bize göre bu denetim yetkisi TEDAŞ'a tekraren verilmelidir. Kanaatimizce elektrik dağıtımının devlet eliyle, parakende elektrik faaliyetlerinin de özel sektör kanalıyla yapılması, ilaveten elektriğin üzerindeki vergi yükünün azaltılması maruz kaldığımız sorunları hafifletecektir.
M H P lideri C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun faturamı ödemeyeceğim açıklamasına da tepkisini yineledi.
Ödemezse sonucu bellidir, elektriği derhal kesilmelidir. Kılıçdaroğlu'nun fatura ödemem çıkışı bir protesto değil, bayağı bir provokasyondur.
Rusya-Ukrayna arasında yaşanan gerilim de Bahçeli'nin gündemindeydi. Bahçeli, Biden'ın dünya savaşı ihtimalini dillendirmesine dikkat çekti. Olası bir savaştan en çok Türkiye'nin etkileneceğini söyledi.
Terörle mücadele operasyonları başarıyla sürüyor. Fırat Kalkanı bölgesine saldırı girişiminde bulunan altı teröristle Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığındaki dört terörist etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın sosyal medya hesabından yapıldığı açıklama, Fırat Kalkanı bölgesine saldırı girişiminde bulunan altı P K K'lı teröristle Barış Pınarı bölgesine saldırı hazırlığındaki dört P K K'lı teröristin etkisiz hale getirildiği bildirildi. Açıklamada terörle mücadelenin kararlılıkla süreceğine vurgu yapıldı. Teröristler hak ettikleri cezayı misliyle almaya devam ediyor ifadeleri kullanıldı. Cumhurbaşkanına hakaret suçundan tutuklanan Sedef Kabaş hakkında savcılığın soruşturması tamamlandı. Detaylarını anlatalım. Cumhurbaşkanına hakaret suçundan yirmi iki Ocak tarihinde İstanbul onuncu Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklanan gazeteci Sedef Kabaş hakkında İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın soruşturması tamamlandı. Savcılık tarafından hazırlanan iddianamede Kabaş hakkında on iki yıl on aya kadar hapsi istendi. İstanbul otuz altıncı Asliye Ceza Mahkemesi iddianameyi kabul ederken mahkeme tutanağı hazırlayarak ilk duruşmanın on bir Mart'ta yapılmasına karar verdi. Aynı zamanda mahkeme Kabaş'ın avukatı Uğur Poyraz tarafından yapılan tahliye talebini reddetti. Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesi sürüyor. Vaka sayıları da artık düşmeye başladı. Mart ortasında sayıların daha da düşmesi bekleniyor. Peki vaka sayılarındaki bu düşüş salgının seyrini nasıl değiştirecek? Yanıt haberde.
Omikron varyantının etkisiyle yüz binlere kadar tırmanan vaka sayılarında düşüş seyri başladı. Uzmanlar Mart ortasında düşüşün hızlanmasını bekliyor.
Bundan sonra havaların ısınmasıyla birlikte de vaka sayılarının daha düşeceğini, e, mevsim olarak e, Mart, Nisan ayı içerisinde e, on bin lira, beş bin lira kadar düşmesini öngörüyoruz. Fakat tabii ki yine e, omikron e, bazı hastalarımızda ağır seyretmekte. Ondan dolayı da ölüm oranlarımız bir müddet daha aynı seyredebilir.
Yaz aylarında büyük şehirlerden Anadolu'ya doğru olan hareketliliğin geçtiğimiz yaz ayları kadar etkili sonuçları olmayacağı belirtiliyor.
İstanbul'daki vakaların Anadolu'ya seyriyle birlikte e, Anadolu'da vaka sayısında artma yaşanmıştı geçen yıl. E, bu sene e, o birazcık daha olmayacak diye düşünüyorum. Fakat Mayıs ve Nisan'ın sonu Mayıs, Haziran gibi küçük bir pik daha yaşayabiliriz.
Öte yandan Dünya Sağlık Örgütü Covid on dokuza karşı uyardı. Omikron varyantının hafif geçmesinin yanlış söylem oluşturduğu belirtildi. Salgının bittiğine dair algının yanlış olduğunu duyurdu.
Bülteni bitiriyoruz. Saatlerimiz yirmiyi gösterdiğinde ana haber bülteniyle tekrar burada olacağız. Hoşça kalın.